Bugün size bir enginar tarlasından sesleniyoruz. Neden? Zannetmeyin ki sadece Urla'nın enginarı meşhur diye. <laughs> Urla'ya da sallıyormuşum burada.
Photowalk.
Photowalk yapacağız. Enginar bizde de var. Şimdi birazdan Hamiyet Hanım bize enginar pişirmeyi gösterecek. Yani şimdi şöyle enginar pişirmek deyince işte İstanbul usulü var, bir de Ege usulü var. Bugün bildiğim kadarıyla Ege usulü normal yapraklarını sıyırarak yediğimiz versiyon ve bir enginarlı pilav. Ya da pilavlı enginar gibi bir şey. <laughs> Hangisi? <laughs> Atölyede göreceğiz menüyü.
Bilmiyorum vallahi ben de menüyü. Evet, enginar atölyesine geldik fotorota olarak.
Evet. Enginar atölyesini, <laughs> Fotorota Enginar Atölye, Enginar Atölyesi'nde e, az sonra e, dersimiz başlayacak. Ders başlamadan önce biz size enginarların menbaını göstermek istedik. <laughs> Enginar. Yalnız ben enginarlı pilavla pek aram yok, söyleyeyim.
Benim muhtemelen hiçbirisini yiyemeyeceğim.
<laughs>
Çünkü hepsini dereotu basacaklarından adım gibi eminim.
Ha, doğru. Dereotu sorunsalı.
Evet. Enginar da dereotsuz olmadığı için.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bugün enginar atölyesi yapıyoruz.
Kediyi kucağıma aldım, biraz mıncıkladım, biraz
Nursen dolmasını, enginar dolması nasıl yapılır onu gösterecek. Ayrıca bir de zeytinyağlı yemeğini yapacağız.
Arkadaşlar herkes hoş geldi. Ee, bunu ilk kez deneyeceğiz, böyle bir atölye çalışmasını. Ben enginarla ilgili hiçbir eğitim almadım. Ee, hiçbir e, atölyeye, workshop'a falan da katılmadım. Sadece e, lisede tanıştığım enginarla iyi bir dostluğum oldu. O biriktirdiğim bilgileri, deneyimleri sizlerle paylaşmak istedim. Ben size sadece klasik Ege'de nasıl enginar yapılıyor onu gördüğümü, onu bildiğimi anlatacağım. Zeytinyağlı, yapraklı enginar pişirilmesi, bir de zeytinyağlı dolmasını yapacağız bugün.
Hı hı.
Şimdi enginarda bazı şey kurallar var Ege'de. Ee, bir defa alırken enginarı şöyle sapından tutup sallayacağız.
Kafası sallanmış. Genç enginar.
Hafif, evet, mesela şu çok biraz kart.
Hiçbir sallanması yok. Bu tabaklık artık. Yani yapraklarıyla pişmeyecek bu.
Çanak.
Sadece çanağa pişirilecek.
Mal sallanıyor.
Ee, bu tabağıyla birlikte, yapraklarıyla birlikte pişirilebilir. Lale gibi açanlar var. Böyle dışarı doğru yaprakları hatta kıvrılır.
Bu tam uygun dolma o zaman.
Onlar dolmalık esas. Çok rahat açılır onlar ve içine e, dolma malzemesini koymak için. Enginar'da bir iki kural var. E, yeşil soğanla pişiriliyor genelde. Kuru soğan kullanılmıyor. E, bir de domates, salça girmiyor.
Hı hı.
Bildiğim altın kurallar bunlar. Bir de limonuyla zeytinyağını hiç kısmayacaksın.
Limonu, limon.
Çok seviyor. İkisini de çok seviyor. Ee, kara olmaması için renginin e, limon, tuz ve unu mutlaka kullanacağız. Şimdi yavaş yavaş hep beraber herkes bir tane yap- yapabilir. Ee, şu dış yaprakları şöyle alalım. Şimdi bu yemekliğini yapıyoruz arkadaşlar.
Genç bir şey bulacağız.
Zeytinyağlı, bezelyeli, havuçlu hamiyetçim.
Hı hı.
Bu dolma yapmıyoruz yani.
Bezelye dolapta değil mi? Hayır.
Geriye doğru çekin yaprakları, daha kolay koparırsınız.
Çiğken çiğ.
Geriye doğru.
Şimdi bu yaprakları da tazeyken temiz yıkayıp e, suyla haşlayıp biraz tuz limon atarak içine enginar şifası için içenler çoğunlukta.
Ha.
Yeterli.
Arkadaşlar bir diğer altın kural da enginarda bıçağı değdirdiğiniz her yere limon süreceksiniz.
Evet.
Evet.
Limon sürmezseniz kararıyor.
Kararıyor.
Bıçağın değdiği her yere. Şimdi bakın ben buraya kesiyorum.
Limon keseyim bir.
Hemen bir tane limonu kesiyoruz.
Ha. Ha, bak şeyi çıkınca tamam.
Beyazları çıkınca tamam.
Şöyle hemen burasına da burasına da bir sürüyoruz. Şu yeşil kısımlarını ince ince bir şekilde,
Şu büyüklerinden ben alacağım. Hı.
bu ağzımıza lif lif gelmesin diye, ama bu enginarlarımız hakikaten biraz artık kartlamış arkadaşlar.
Evet, evet. Zaman.
Hemen bakın, hemen sürüyoruz.
Hı.
Tuz var, limon var, bolca limon suyu ve un var.
Kür ya. Benim eşime e, herhalde e, şey yapacağız.
Temizlemede, yemekte ikinci aşamaya geçiyoruz arkadaşlar.
Geldi. Belki bir deneyelim.
Şimdi arkadaşlar bakın bu, bu hale gelen enginarımızı
Ay şunları kemirelim ya. Hı.
Lütfen.
şöyle kesiyoruz.
Çiçekleri duruyor.
Dursun, bir şey olmaz.
Limon, limon.
Şimdi bunu limonu sıktıktan sonra tahtada ters çeviriyoruz. Bunu yarıya bölüyoruz.
Hı.
Bunu da yarıya bölüyoruz. Dörde böldük. Böldükten sonra bakın arkadaşlar tüylü kısmı var.
Hı.
Bu tüylü kısmını şöyle bıçakla alıp atıyoruz.
Sıyıracağız.
Hemen bunu limonluyoruz ve suya atıyoruz. Kızlar yer misiniz dibine? Beyaz kısmını.
Denizciğim bir çekme.
En güzel yeri.
Şu şekilde.
Bir şey geçiyorum diyor.
Çok güzel.
Yani yenen kısmı şu kadarcık bir yer.
Alışkanlığım Evet.
Bir
O kadar çok O kadar çok
Beyazı. Beyazı.
Yani Gerek.
çöp çıkıyor ki.
Ben ondan midye dolma yapıyorum.
Ama faydalı deniyor denizde.
Ne yapıyorsun?
Midye dolma. İçine böyle pirinç koyuyorum. Pirinç, maydanoz, yağ.
Karaciğer yağlanmasında.
Ondan sonra kapatıyorsun böyle bayağı midye. Sonra onu ayıkla midye dolma gibi. Enginar dolma ama o midye dolma kıvamı.
Hamiyetçim limon.
Gerçekten ya yardım edin yarısını kalabalıksın uğraşıyorsun.
Şimdi bu suya koyduklarımız yemeğin diğer malzemelerini tencereye koyuncaya kadar orada bekleyecek. E, renginin kararmaması için. Yoksa sudan çıkardığımızda kapkara olur. Direkt tencereye atacağız buradan.
Şimdi şey ver.
Soğanı çok küçük değil arkadaşlar. Yemeğe doğrarken şu boyda. Şöyle şöyle doğruyorum.
Ha, tamam.
Bezelye, havuç, taze soğan,
Gördüm onu.
O da güzel bir şeker ama biraz beklemiş.
e, enginarları ve de zeytinyağıyla limon.
Her yerde bulunmuyor.
Biraz da un koyacağız. Zeytinyağıyla limonunu kıskanmayacaksın. Bir Hamiyet Usta'dan, bir Nursen Usta'dan <laughs> yağ.
Vallahi ağzını açtım, epeyce döktüm ama koy.
Denizin dereotuyla imtihanını görüyorsunuz. Boy boy sap sap dereotları. Ortamda ağır bir dereotu kokusu.
Çok zor koşullar altında.
Bir güzel kavrulacak, suyunu çekecek, iyice ısınacak, buhar çıkaracak artık. Kısık ateşte gördüğünüz gibi çok şey değil, açık değil. Ee, sonra kaynamış su atacağız içine. Kaynamış suyla pişmeye bırakacağız.
Ne kadar sürede pişiyor?
Bu bir uzmanlık sorusu, ben uzman değilim ha <laughs> hocam.
Bakacağız.
Alırken sallanacak dedik ya, işte şu, şu, şu pozisyon olacak.
Ya midye dolma, işte midye dolma gibi. Sonra ya
<laughs> Başlayalım mı arkadaşlar?
Evet, başlıyor.
Başka izlemek isteyen var mı?
Ne başlayan ne?
Başlıyor.
Dolma içi.
Dolması.
Bunu kestik arkadaşlar, bildiğiniz deminki gibi.
hemen limon.
Hı hı.
Limonu sürüyoruz. Başlıyoruz yavaş yavaş.
Açmaya.
Bakın böyle.
Hı hı.
Bunu Bu tam dolmalık bir enginar.
Açıyoruz.
Bakın çok rahat açılıyor.
Hı hı.
Dolmalık olmayan enginar bu kadar kolay açılmıyor arkadaşlar.
Hı hı.
Şurada bakın tüyler.
Dibi.
Onu kaşıkla değil mi?
Şöyle bir elle alalım, sonra kaşıkla.
Çok iyi yakalıyor. Mor yaprakların kalmasında zarar yok.
Hiçbir zarar yok.
Büyük özelliği şu. Bir
Böyle dibindeki tabağın etli kısmını göreceğiz.
bezeye koyacaksın. İki tane yapacaksın. Bütün bezeye
Tüylerin iyice gittiğinden emin olacağız arkadaşlar.
Facebook.
Şimdi bittiğini tahmin ettiğiniz zaman şöyle elinizle şu çeperlerini, taban çeperlerini şöyle parmağınızla bir kontrol ediyorsunuz.
Tüy var mı?
Tırnağınıza geliyor zaten varsa eğer. Onları da böyle alıp çıkartabiliyoruz. Limon sıkıyoruz
Limona acımıyoruz demiştik.
göbeğine. Hiç acımıyoruz limona, zeytinyağına ve bunu böyle ters kapatıyoruz.
Çok limon, çok limon.
Böyle suda bekliyor.
Enginarın en güzel zamanı ne zamanlar oluyor?
Nisan.
Mart, Nisan.
Nisan başı.
Güzelliğine bak.
Oldu değil mi bu?
Bakayım artık.
Çok güzelmiş.
Bakayım.
Tarifi alabilir miyiz?
Harika.
Pirinci yıkıyoruz.
Kaşık, aşağı bıçak nerede ya?
Bu dolma için değil mi?
Nişastası, nişastası gidinceye kadar. İçine ince ince taze soğan ve dereotu bolca doğruyoruz. Zeytinyağı, limon, tuz. İçimiz bu kadar.
İşte benim istiyorum.
Bu dolma ne kadar pirinç?
Ya var ya, ben senden ne isteyeceğim biliyor musun?
Şöyle e, şu kadar diyelim, şu, şu bir enginarın içini dol yetebilir.
Genişçe, hatta şunu bile alabilirim. Şunları sonra sana vereyim, öyle suda götüreyim de ben sana.
Çünkü daha soğanı girip dereotu gireceği için e, böyle bir hesap, göz kararı.
Ha? Olur mu?
Ham, Hamiyetçim tuz lazım.
Evet.
Tuz.
Tuz.
Limonlukla limonu da sıkalım.
Limon burada.
Gördüğünüz gibi zeytinyağı sular seller gibi.
Limon da öyle.
Hamiyet.
Limon da öyle.
Çok seviyor çünkü.
Evet, şişe doluydu.
Ha, evet.
Şişenin dibini gördük zeytinyağında.
Gördünüz değil mi?
Evet.
Az sonra bekleyin. O da <laughs>
Bu arada aşçı.
Güzel bir iç, iç oldu ya. Bu çok şahane görünüyor.
Nefis. Nefis.
Bunu pilav gibi pişirseniz nasıl olur acaba?
Zaten pilav olacak, iç, iç pilav.
Hmm.
Limon da koyuyor musun?
Ha?
koydum.
Limon var.
Aa, bitti.
Bak, evet.
Kız yağda yüzüyor ya o.
Evet, öyle olacak.
Ama şeyler çok büyük enginarlar.
Oo.
Enginarlara ancak gelir bu.
Bu hakikaten çorba gibi oldu.
Evet evet bak.
Şey, e, baharat hiç konmuyor değil mi?
O konmaz. Sevmez baharatı.
Ha, sadece tuz, şeker.
Tuz, limon hayır.
Kaç el, kaç enginar yaptık biz şimdi?
Hele canım birini doldur yanımızda.
bir, iki, üç, dört, beş, altı burada.
Şimdi bunu Hacer temizledi. Çok güzel temizlemiş.
Daha ben de.
Hı.
İç yapraklarını da almış.
Ama tanrım, tırnağım nereye kadar gitmiş baksana.
Hı, hı, hı.
Zaten
Önce ortasına.
Ortayı dolduruyoruz. Sonra
Her kapı.
Esas o marifet orada.
yaprak araları.
Doldurmayı. Hı hı.
Yerken bunlar çok güzel sürpriz olarak çıkıyor insanın karşısına.
Ye niye sevmedin mi?
Ha, ben her yaprağın arasında uğraşıyordum. Bak
Yok.
Yok, o zaman zor olur.
birkaç yap. Çok açılıyor böyle oluyor.
O zaman zor olur. Üç tane, üç yere, dört yere en fazla.
Ha.
Şimdi biraz içimiz bol.
Ha, bütün katlara koymuyorsun.
Koymuyorsun, yok.
Rastgele mi?
Rastgele.
Rastgele, tamam.
Şimdi görüntümüz şöyle olacak.
Bak onu ben de bilmiyordum.
Kızlar çekerken göstereyim.
Orada üstüne kapatacaksın herhalde.
Nerede bizim bu şeyler, saplar?
Doğum ilaç yedik bugün vallahi.
Saplarımızı şöyle süs olarak koyuyoruz.
İyi pişince bırakmıyor kendini, taşmıyor dışına bırakmıyor.
Taşmıyor, taşmıyor.
Çok ilginç, sıkıştı.
İşte boyunu iyi kesmek lazım. Çok kısa kesersen bu yapraklar işte yenmiyor, niye tutuluyor falan diyorlar ama pirinç tutuyor yani.
Evet, evet. Sen taşar. Evet, evet, evet.
Evet. Sınav var mı hocam?
<laughs> Şimdi enginar mevsimi bu ay sonu itibariyle en geç bitecek. Ben her gün bir arkadaşıma gideceğim, enginar yapacaklar, ben sınav yapacağım.
Ha, sınavımız o, tamam.
Aynen, bence de.
Evet, öğrendim.
Görüntü bile şahane.
Ha, çoban da barıştı zaten.
Evet ya, ben keyifle yapıyorum işte, bu görüntüsü bile hoş.
Görüntü bile şahane gerçekten.
Bir de
Peki Nur, sen geçen biz bir yerde yedik. Böyle şey gibi, lale gibi çiçek şeyi, sapı da var.
Kalbi, enginar kalbi.
Ha, enginar kalbi mi oluyor?
Öyle küçükse öyle diyorlar.
Ha, onu şey yapıyorlar, e, daha tazeyken e, sapıyla beraber kesiyor bu ortadan boyuna.
Bunu gönüllü.
Anlatabildim mi?
Sadece yer verdiler diye.
İkiye bölüyor. Onları öyle bütün bütün pişiriyor. Bazı restoranlarda sunum çok güzel oluyor öyle görüntüsü.
Ha şeyde, gerçi sen de var.
Hmm. Sapları bul Aksel'ciğim.
Ben de
Su koyacağız. Bu bunun kapağı değil mi Hamiyet?
bendeki tamamen
Evet hayatım.
Suyu nereden alıyorum? Arıtma. Şimdi su nereye koyup buna koyalım
Yani gelişi güzel her yer.
Dur ben şurada...
suyu?
Ay.
Vardır mutlaka değil mi bir amacı?
Sen bana yeterdi.
Kaldır birden. Tamam. Koy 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 koy. Korkma.
Sanatsal değer, amacı mı?
Yeter.
Bunu da göstersene, bu ne alemde.
Tamam.
Hmm.
Olur.
Vay. Bu olmak üzere herhalde şu anda, değil mi?
E tabii artık oluyor.
Evet, pişecek. Bir on dakika sonra falan herhalde tamam. En geç.
İstersen bir sivri...
Dolmalar ne kadar zamanda pişiyor?
E, o da bu kadar sürer, yarım saat en aşağı. Şey, e, dereotu var mı?
Dereotu, dereotu nereye
Ha.
Doğrayayım ben.
koy?
Elinize sağlık.
Afiyet olsun inşallah, yiyeceğiz birazdan.
Bunun hepsi çok ama.
<laughs> Yerken de çekersiniz.
Ya hepsini yapmayacağım tabii canım.
<laughs>
Yaptı, ya, şeyleri yaptığında
O zaman bir tabak buna şey yemeğini koyalım. Bir tabağa da dolma çıkaralım. Olur mu?
Doğru yiyorum artık ben.
Dekoru yiyebilirsin, evet.
<laughs>
İç baklayla yaparlar. Ne güzel ya.
Efsane. Hemen kalbinden de bir pıt.
Belki demlenirse de olur. Bırak bakayım gö- şey Hamiye.
Kalbi. En güzeli. Bunun da havucu, bezelyesi, sapları, her şeyi enfes. Bir de benim şöyle bir şeyim var. Ee, sevdiğim bir şey. Enginar yerken yanında bir bardak su içiyorum. Yani dünyanın en lezzetli suyu o oluyor. Ya da böyle yoğurt yemek de mesela çok güzel oluyor. Acayip güzel bir tat bırakıyor.
Kaç kedim var? Evde beslediğin.
Nasıl yiyoruz? Şöyle göstereyim mi? Bu biraz bayağı. Şurada şu gördüğünüz şu beyaz kısmı özellikle pişti zaten.
Peki bunlar şişe dışarı çıkıyor mu?
Hmm.
Çıkıyor, ha iyi. Ama her akşam eve giriyorlar değil mi?
Sıyırıyorsunuz. Bu biraz sert olduğu için
Kışın ne yapıyorsun?
tam performans olmadı ama şunu da yapabilirim bence. Birazcık kalbi de var üstünde.
Onlara kışın balkona yuva yapıyorum.
Sonuç bu olmalı. <laughs>
Hayır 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 hayır.
Böyle. Herkesin eline sağlık. on küsur kadının
Hayır git bakalım.
Annem
eli de öyle acayip lezzetli. Evet. Kanalımıza abone ol.
Öyle mi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Tamam.
Lütfen.
Arkadaşları da gelirmiş.